CeyranlıTaksi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz olacak. İlk videomuzu da B Y D Seal U E V aracında çekimini yapacağız. İlk önce bu kanalda bizler neler sizlere bahsedeceğiz, neler yapacağız onları kısaca bir anlatalım. Biz bu kanalda elektrikli araçlar hakkında biraz teknik bilgi vererek elektrikli araçları tanıtacağız. Elektrikli araçlarda hangileri? Biz genelde binek araçlar, yani hepsini şey yapacağız. Binek araçlar, hafif ticari araçlar, elektrikli otobüs, elektrikli kamyon, elektrikli tır. Bunların hepsini sizlere tanıtmaya çalışacağız. Sizlere tanıtırken de şöyle yapacağız. Küçük küçük teknik bilgilerden bahsedeceğiz. Yani bu aracın invertörü, invertör nedir, nasıl çalışır? Bunun gibi bilgileri vereceğiz. Batarya, batarya nedir? Çeşitleri nelerdir? Kaç voltla şarj olur? Ne kadar akım çeker? Kaç, yani kilowatt, hep siz genelde kilovatı biliyorsunuz. Kilowatt nedir? Nasıl hesaplanır? Bunlar hakkında bilgiler vereceğiz. Yani genelde biz araçların teknik özelliklerine önem vereceğiz. Ve sizlere faydalı olabilmek amacındayız. İlk videomuzu bu şekilde çekeceğiz. Öncelikle aracımızı bir tanıtalım. Aracımız B Y D. B Y D aslında bir batarya üreticisidir. Batarya derken şöyle, evlerinizdeki robot süpürgelerin bataryalarını da B Y D üretir. Tabii siz bunları görmüyorsunuz. Biz aynı zamanda batarya tasarımı, batarya tamiri de yaptık, yapıyoruz da. Büyük sistemler üzerine özellikle. Biz bu tamirleri yaptığımızda zamanında yapıyorduk çok fazla. B Y D'nin markasını biz görüyorduk. B Y D, B Y D aslında bir batarya üreticisi. Bir batarya üreticisinin de araba yapması aslında güzel bir şey. Şimdi bu arabayı tabii bataryada bir sorun yok. Niye yok? Yani kendi açısından. Zaten bataryayı kendi üretiyor. Kendi üretiyor. Kendi üretirken de en güvenli olanını şu anda kullanıyor. Neyi kullanıyor? Lityum demir fosfat dediğimiz L F P diye siz biliyorsunuz veya LiFePO dört diye de biliyorsunuz. Bu bataryayı kullanıyor. Bu bataryayı da kendi özel blade dediği, yani ince uzun bir şekilde yaparak arabanın altında güzel bir yerden tasarruf sağladı. Bu şekilde bu bataryayı yapıyor. Zaten bunun B M S kartını da, yani batarya dengeleme, batarya kontrol kartını da kendisi üretiyor.
Bu şekilde B Y D bir araç yapıyor. Tabii her şeyi kendi yapamaz. Ne yapıyordur? Motoru başka bir yerden alıyordur. İşte iç tasarım, içlerindeki plastik aksamları başka yerden alıyor. Bir şekilde bu arabayı topluyor ve yapıyor, üretiyor. Ve markasına basıyor. Şimdi bu arabanın e, özelliklerinden bir, biraz bahsedeyim. yüz altmış kilowatt iki yüz on sekiz beygir bir elektrikli motoru var bunun, bu arabanın. Bu araba üç yüz otuz Newton metre bir tork üretiyor bu elektrikli motoru. Tabii bu, bu arabaya da gayet yeterli. Bu arabanın ağırlığı iki bin yüz kırk yedi kilogram. Yani iki tonun üstünde. E tabii doğal olarak öyle, çünkü bataryanın ağırlığı epey bir fazla. Zaten batarya oluşturuyor bu ağırlığı. E, bu bataryada şimdi ufaktan bir teknik şey vereyim. yüz altmış tane seri üç nokta altı voltta bir hücreden yapıyor bunu. yüz altmış seri dediğimiz birbirini artı eksi artı eksi bağlayarak voltajı yükseltiyor. Ne oluyor? Nominal voltaj beş yüz on iki volt oluyor. beş yüz yetmiş altı voltta, yani bizim hesaplamamıza göre şarj voltajı oluyor. Bu batarya yaklaşık yüz yetmiş amper saat bir batarya. İşte bunun ne oluyor? Siz nominal voltajı yüz yetmişi çarptığınız zaman o kilowatt değerini bulmuş oluyorsunuz. İşte sizin hep o kilowatt hesabınız da buradan geliyor. Bu araç kendi içinde tabii elektrikli araçların bir şarj ünitesi oluyor. Şarj kontrol oluyor. Bu şarj kontrol A C şarjı on bir kilowatt saat, yani on bir kilowatt. Maksimum D C şarj gücü de yüz kırk kilowatt. Yani yüz kırk kilowattla siz bunu maksimum şarj yapabiliyorsunuz. Biz aslında kendimizce öyle maksimum, yani D C şarjları, hızlı şarjları çok sık yapmanızı pek önermiyoruz. İşin açıkçası yani. Bunu, e, yavaş kendi halinde, yani aracın kendi şarj sisteminde şarj etmeniz bizce daha mantıklı. Şimdi başka araçtan size bahsetmek gerekirse, yani aracın kalitesi gayet güzel, yani öyle çok bir şey değil. Artık Çinliler zaten güzel araç yapıyorlar. Yani öyle kalitesiz bir şey yok. Günlük kullanımda güzel olur. Şehir içinde çok güzel olur. Şehir içinde çok avantajlı. Şehirler arasında bildiğiniz gibi işte hep menzil sorunu, menzil sorunu. Bakın elektrikli direksiyon bak. Şu direksiyonu oynattığımda bile gördüğünüz gibi hemen bir güç çekişi var. Gördüğünüz gibi o wattmetre. Wattmetre de hemen zaten görürsün, bakın. Bak, oynatıyorum.
Yani elektrikli araçta tasarruf etmek istiyorsanız, yani menzili yükseltmek istiyorsanız mümkün olduğu sürece elektrikli aksamları az kullanacaksınız. İşte klimayı azaltacaksınız, ne bileyim ısıtma sistemini az, az açacaksınız. Bu şekilde menzili her zaman yükseltebilirsiniz. İşte ses sistemini fazla yüksek sesle kullanmayacaksınız. Ee, tanıtımımıza biz şöyle devam edelim. Şimdi aracın motor kapağını açtık. İlk karşımıza çıkan gördüğümüz şu kare şeklindeki cihaz, bu aracımızın invertör ve motor kontrol bölümü. Hemen altında elektrik motoru. Bunu görmekteyiz. Üstteki invertörü direkt D C volt bataryadan geliyor. Bu alternatif akıma çevrilip motorumuzu besliyor. Ve motora da motoru kontrol ederek tekerleklere hareket veriyor. Tabii bu araçlarda bildiğiniz üzere şanzıman yok. E, şanzıman olmadığı için ne oluyor? Siz gaza bastıkça daha fazla devir çeviriyor. Sol tarafta ısı pompası, meşhur ısı pompası. Gördüğünüz gibi ama orada eşanjörü var. Eşanjörümüz. Yani basit olarak şöyle kabaca B Y D'nin motoru bu. Evet, bir üstüne bir koruma kapağı aslında koyabilirdi. Ama koymamış. Biraz kötü duruyor tabii ama olsun, yani havadan olmuş yani. Hava alması iyidir. Biraz soğusun. Sistemler çok ısınıyor çünkü. İnvertör özellikle çok ısınıyor. Batarya sürütüyor, motor ısınıyor. Bunları soğutma suyu dolaşıyor bu sistemler. Bu soğutma suyu da şuradaki gördüğünüz gibi depodan kontrol ediliyor. Aslında bu arabanın en önemli sistemi bu. Buna zaman zaman bakmanız gerekiyor. Bu sistem bozulursa bunlar aşırı uyarıya geçer. Isınır, ısındığı için kendini korumaya alıp yolda kalabilirsiniz. Orada gördüğünüz bütün araçlarda da olan fren sıvısı. Fren hidroliği. Basit olarak de işimizi çözer. İşte kampa gittiğinizde herhangi bir elektrik olmayan bir ortamda işte led, ledinizi yakabilirsiniz. Laptopunuzu bağlayıp çalışabilirsiniz. Bu şekilde bu cihazı da kullanabilirsiniz. Bu özellik bizim çok hoşumuza gitti. Gerçekten çok güzel. Yani resmen aracınız powerbank. Powerbank gibi kullanabiliyorsunuz.
Şimdi de aracımızın bagajını inceleyelim. Bagajımız beş yüz beş litre. Bu da gayet yeterli bir hacim. Sağ tarafta bagajın, aracın subwoofer'ı var. Bu da güzel bir detay olmuş. Gayet güzel bir yere koymuşlar. Gizli. Gördüğünüz gibi sol tarafta da oraya yeri boş bırakıp sizin oraya bir takım şeylerinizi koymanız için yerler bırakılmış. Hemen kapağımızın altını açıyoruz. Bunu iki bölme yapmıştım. Kapağımızın altında şarj cihazımız iki yüz yirmi evsel fişten fabrikasyon. iki yüz yirmi dönüştürücümüz araçtan aracı powerbank'a çevirmek için ve aracımızın ilk yardım seti ve üçgen anahtarı, şişe krikosu, tabii şişe kırık yolunu, ee, şey, lastik şişirmek için, lastik şişirmek. Ondan sonra çeki demiri. Bu neydi? Reflektörlü yelek. Bu önemli. Sağlık seti yok yani. Sağlık seti koymamışlar. Yani araç yeni olduğu için tabii biraz boş. Aynen aracımızın şeyleri de paspaslar. Bunu kapatıyoruz. Böyle görüyoruz. Bagajımız elektrikli bir bagaja sahip. Yani elektrikli amortisörler. Öyle gördüğünüz gibi tuşla. Evet.